Ecodation bünyesinde Java Standard Edition ve Java Enterprise Edition olarak ayrılıyor eğitimlerimiz. Ve burada projeler gerçekleştiriyoruz konu başlıklarına uygun olarak. Peki Java ile neler geliştirebiliriz? Projeleri hangi seviyede yapmaya başlayabiliriz?
Çok güzel. Şöyle ki biz eğer ki Java Standard Edition'ı öğrendik diyelim. Artık o bizim cebimizde. Artık iyi bir noktaya geldik diyelim. Ve bundan sonra artık projeye geçebiliriz. Java Standard Edition'ı öğrenmiş olduğumuz bilgiler bizim konsol uygulamalar diye tabir ettiğimiz, yani terminaller, hani şu siyah ekranlar vardır ya, işte orası konsol yapısıdır. Konsol yapısında kullanıcıyla etkileşim sağlayarak, örneğin burada bir scanner class'ıyla beraber yani kullanıcı bir şey yazacak, ben bu veriyi alacağım, database'i yazacağım, geri getireceğim. Buradaki UI kısmı konsol birimi olarak burada bir proje yapabiliriz. Nasıl proje? Bir otomasyon sistemi yapabiliriz. Bu nokta ya da bir ATM projesi yapabiliriz. Ancak bunu biz UI ile birleştirerek, yani bir user interface birimi ekleyerek, yani bunu da neyle yapabiliriz? Bir servlet yapısıyla. Servlet'in normal şartta UI kısmı yoktur. Biz bunu ne yaparız? Servlet'in iç kısmında, yani Java'nın içerisinde HTML yapıları yazarız. Daha sonrasında bunu biz daha güzelleştirmek istersek ya da JSP kullanabiliriz. Ya da ben bunu biraz daha profesyonelleştireyim ve burada yazacağımız kodlar clean code mantığında olsun dersek bir JSF yapısını kullanırız. JSF yapısı da kendi içerisinde bir MVC yapısı olur. Ve MVC yapısında da işte Model View Controller olarak söylediğimiz yapıyla biz ilerleriz. Ya da yok, ben bunu daha ileri taşımak istiyorum, yani ben bu konfigürasyon ayarlarına uğraşmak istemiyorum dersek de Spring Boot'la yaparak örneğin bir one page projesi ya da SPA dediğimiz Single Page Application birimi ya da bir e-ticaret sitesi ya da bir otomasyon sistemi ya da bir banka uygulaması, aklımıza gelebilecek, görüp görebileceğimiz ya da şu anda konuşmuş olduğumuz platform üzerindeki yapıyı da kurgulamak istersek yine Java ile yapabiliriz. Yani gözümüzle gördüğümüz, etrafımızda duymuş olduğumuz bütün yapıları Java ile yapabilmekteyiz yazılımsal olarak.